Vermeye devam edecek diye selamları var ayrıca sizlere de.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, koronavirüste ikinci dalganın gelmemesi için gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini söyledi. Karadağ, kıyı katliamının hala devam ettiği konusunda uyarıda bulunmak istiyorum. Belediye başta olmak üzere kurumlar tarafından cezalar kesildi. Ancak bu işler cezayla olmamalı dedi.
Türkiye ikinci bir, bu koronavirüsten sonra ikinci bir döneme girdi. E, bu ikinci dönemde e, özellikle e, vaka sayılarının azalması, ölüm ve vefat sayılarının azalması ve de Türkiye'de e, gerçekten e, ticaretin kısıtlanması konusunda bir darboğazı aşmak için e, bir takım bu pandemi konusunda bir e, gevşeme e, ve bir rahatlık söz konusu oldu. Ama ben buradan gene de halkıma kesinlikle şunu tavsiye ediyorum. Bu bir rahatlama olmamalı çünkü bu bir salgın. Bu salgına karşı e, özellikle mesafe e, ve özellikle e, maske konusunda çok dikkat edilmesi gerektiği konusunda e, ben uyarılarda bulunmak istiyorum. E, İkinci dalganın gelmemesi için ülkemize gerekli tedbirleri mutlaka ve mutlaka almamız gerektiği düşünüyorum. Bu geçtiğimiz hafta içerisinde e, biliyorsunuz Alanya'mızda birçok olaylar söz konusu ama ben buralarda başlık halinde birincisi bu kıyı katliamının hala devam ettiği konusunda bir uyarıda bulunmak istiyorum. Evet, bunu e, basın ve kamuoyu gerçekten ciddi bir şekilde ele aldı, e, kamuoyuna duyurmaya kalktı ve de gerekli bir takım merciler e, belediye başta olmak üzere cezalar kesildi. Ancak bu işler cezayla olmamalı. Yani ben paramı verdim, cezayı verdim ve ama işleme devam edeceğim gibisinden bir işlem kesinlikle söz konusu olmamalı. Yani eğer bir yerde bir usulsüzlük var ise mutlaka cezanın yanı sıra e, oradaki gerekli tedbirler ve yıkım kararlarında alınması gerekir. Çünkü bizim e, doğamız, sahillerimiz ve Alanya'mız geleceğimize bırakacağımız en büyük servet olmalı. Parayı verdim e, ama e, işleme devam edeceğim. Kesinlikle bir e, işlem şekli, biçimi olmamalı diye düşünüyorum.
Karadağ, Alanya'da da pandemi sürecinde büyükşehir denetimindeki otobüslerde bir takım kısıtlamalar ve tedbirler alındığını belirtti. Karadağ, otobüslerde Antalya İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu tarafından getirilen kriterlere göre binecek yolcu sayısının belirlendiğini ifade etti.
İkincisi, Alanya'mızda biliyorsunuz bu pandemi süreci içerisinde e, özellikle de e, büyükşehir denetimli otobüslerde bir takım kısıtlamalar ve de e, tedbirler alınmıştı. Bu tedbirler biraz önceki bahsettiğim gibi biraz daha gevşemesi ve toplumun biraz daha hem ticari hem de turizm açısından rahatlaması açısından özellikle Alanya'mızda alınması gereken tedbirlerden bir tanesi de tabii ki taşımaydı, toplu taşımaydı. Toplu taşımalar e, biliyorsunuz hem e, valilik tarafından hem de e, merkezi hükümet tarafından verilen direktifler doğrultusunda eski günlerine e, kavuşmak üzere. Ama tabii ki bu kademeli olarak yapılacak. Ben e, buradan e, tüm e, Muhtar arkadaşlarıma ve de tüm topluma bunu bir yazılı olarak bildirmeye çalışacağım. Yani eskisi gibi artık normalleşme toplu taşımlarda da gerçekleşecek.
Alanya'da toplu taşıma hizmeti veren otobüslerden on iki metre uzunluğunda ve yüz kişi taşıma kapasiteli otobüsler altmış altmış beş kişi, dokuz buçuk metre uzunluğunda olup yetmiş kişi taşınan halk otobüsleri ise son alınan karar gereği kırk kırk beş kişi taşıyabilecek.